Sanatçımız Volkan Benli'ye çok teşekkür ediyoruz. Soru şöyle. İstanbul'un işgal haberini Mustafa Kemal Paşa'ya ileten milli mücadele kahramanı telgraf memuru kimdir? A. Manastırlı Hamdi Bey, B. Galip Hoca, C. Kara Kemal.
Açıkçası çok bir fikrim yok. Hani notu okudum ama ben burada Tufan Hocam'dan
Tabii Tufan Hoca'ya döneriz ama aklınızda elediğiniz şık var mı? Veya yöneldiğiniz bir şık var mı?
A şıkkı diye düşünüyorum ama hani burada olamayacak, yani Galip Hoca olamayacağını tahmin ediyorum.
Peki Tufan Hoca'ya dönelim. Size muhakkak yardımı dokunacaktır. Ne dersiniz hocam?
Evet, değerli sanatçımız Volkan Benli de son derece güzel tasvir etti ve çok güzel şeyler anlattı. Bir de araya kocaman bir ipucu sıkıştırdı. Makedonya göçmeniyiz biz aslında aile olarak dedi. Fakat bu sorunun çok güzel bir yönü var. Onu da hatırlatalım. Soruyu hazırlayan arkadaşlara da teşekkür edelim. Burada milli mücadelenin ve işgal döneminin üç büyük kahramanını görüyoruz. Bunlardan mesela Galip Hoca aslında Celal Bayar'ın kendisidir. Celal Bayar milli mücadele yıllarında halka milli mücadelenin haklılığını anlatmak için Galip Hoca takma adıyla köy köy dolaşmıştır. Ben B şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam. Şimdi Tufan hocamız size çok önemli bir ipucunu hatırlattı ve bir şıkkı eledi.
Evet.
Artık bence işiniz kolay.
Manastır Makedonya'da olduğu için artık A şıkkından eminim.
A şıkkı. Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. 15.000 liraya